Merhaba 5. sınıf süper kahramanları. Türkçe dersinde kelimeler dans edecek, cümleler şarkı söyleyecek. 2025 ila 2026 Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde maceraya hazır mısınız? Kelime hazinenizi güçlendirin, metinleri dedektif gibi çözün. Gerçek, mecaz anlamları keşfedin, noktalama ile parlayın. Atatürk'ün izinde sevgi, saygı, empati öğrenin. Atasözleriyle sihirbaz olun, hikayeler yazın. Türk kültürünü keşfedin, görselleri dedektif gibi okuyun. Yazım kurallarıyla süper yazılar yazın. Dostluk sırlarını çözün, cümle analiziyle mantık yürütün. Eleştirel düşünerek fikirler üretin. Sağlıkla parlayın, empatiyle destek olun. Kompozisyonla, sağlık her şeydir, deyin.